Kız on sekizini geçmiş Ömer amca.
O ne demek o?
Kanunen ne isterse onu yapar demek. Çocuğun da izin kağıdı var.
İyi ama komutanım.
Vallahi bizim bu hususta yapacağımız bir şey yok. Benim size tavsiyem kavga gürültü çıkmasın, kendi huzurunuzu da bozmayın.
Ne diyor?
Ben gitmem diyor.
Gitmez miymiş? Nasıl gitmezmiş yahu?
Ben Hasan'a varacağım diyor bey. Ne edeceğim ben?
İşte bu. Rezil ettin beni rezil.
Oğlanın kızı sevdiğini biliyorsun işte. Ne demeye nikahını kıydırmaya kalktın sen de efendi?
Sen karışma sus. Hemen pılını pırtını topla lan. Şimdi gideceksin. Ben de kızı babasına teslim edeceğim.
Yok.
Ne?
Yok dedim.
Senin kemiklerini kırarım ulan.
Ben o kızı alacağım baba.
Nikahlanıyordu kız.
Ama nikahlanmadı. Beni bir kerecik dinleyeydin. Bir kerecik dinleyeydin beni. Beni alçaltmaya çalışmayaydın. Rezil etmeye çalışmayaydın. Durum böyle olmayacaktı. Niye böyle yapıyorsun ki? Ha? Baba? Niye böyle yapıyorsun ya? Niye öz oğlundan bu kadar nefret ediyorsun ya? Derdin ne senin be adam?
Sarı hocam benim be.
Bana abdest sorma. Ben buz tutmuş suları kırıp alıyorum abdestimi. Biliyor musun? Bana namaz sorma. Ben o cehennemin kapısında, dağ başında nöbetteyken gözlerimle kılıyorum namazımı. Bana adamlık hiç sorma. Ben adamlığın hasını biliyorum ya, hasını. Beni rezil etmeye de çalışma. Poyraz'ın tamburacısını rezil edemem sen. Anladın mı? Ana. Git şu kızın anasıyla mı konuşuyorsun, ne yapıyorsun? Usulünce isteyiver. He derlerse ne âlâ. Sabah evine gitsin. Yok demezlerse andolsun şebnemi alır, dünyanın öbür ucuna giderim ha.
Tamam oğlum. Tamam Hasan'ım. Hemen.